İlticadan ret alanlara aile birleşim tüyoları. Merhaba değerli seyirciler, ben OktayÖzdemir. Bir video çalışmasıyla daha huzurlarınızdayız. Değerli arkadaşlar, ilticadan ret alanlar aile birleşimi yapabilirler mi? Bu konuyu incelemeye çalışacağız. Öncelikli olarak aile birleşiminden ret alanlar eğer aile üyeleri Schengen ülkelerinde ise 1, Schengen ülkeleri dışında ise 2, Türkiye'de ise 3 seçenek altında değerlendirelim. Öncelikli olarak eğer aile üyesi örneğin Yunanistan'da ise o zaman durum nedir? Birinci bakmamız gereken yer burası. Öncelikli olarak normalde aile üyesi bir ülkeye iltica ettiğinde, örneğin Almanya'ya iltica ettiğinde siz bunu yani diğer ülkeler olarak da sınıflandırabilirsiniz. Bir ve eş ret almış olsun ama eşi ve çocukları da Yunanistan'da olmuş olsun. Normal şartlarda iltica işlemleri devam ederken Dublin düştükten sonra aile bütünleme talebinde bulunması gerekirdi. Dublin Anlaşması 3. bölüm madde 10 ve 11'e göre. Yani aile birleşimi kabul alanların yaptığı bir işlem, aile bütünlemesi henüz daha ilticası neticelenmemiş, yani kabul veya red bir cevap almamış, işlemleri devam ederken yapılan işleme de aile bütünlemesi diyoruz. Bu işlem yapılmamışsa ve ret alınmışsa ne yapılması gerekiyor? Öncelikli olarak Yunanistan'da bulunan aile üyeleri Dublin Transfer Dairesi'ne gidip aile bütünleme talebinde bulunması lazım. Birincisi bu. İkincisi, çekirdek aile bütün ülkelerin anayasalarına baktığınızda kutsaldır. Yani ana baba çocuk şeklinde baktığımızda çekirdek ailedir. Parçalanamaz, bölünemez. Bundan anayasal bir haktır. Bundan dolayı aile bir şekilde bir yerde buluşmak ve bütünleşmek zorundadır. Yani bu böyle. Bundan dolayı bağlı eşinizin, ret alan eşin bağlı bulunduğu yabancılar dairesi eğer insaflı ve vicdanlı bir memura denk geldiyseniz o zaman ya prosedürleri beklemeden aile bütünlemesine müsaade edecektir ve Dublin gereği de aile buraya Almanya'ya gelecektir. İşin bir tarafı bu. Bu Belçika için de böyle, Fransa için de böyle. Yani Dublin'deki madde bütün bu 30-32 ülkeyi kapsamaktadır. Birincisi bu. Peki Yabancılar Dairesi ve Dublin Transfer Dairesi, her iki ülkenin de Dublin Transfer Dairesi ve Yabancılar Dairesi bunu kabul etmedi, reddetti. Ne olacak? O zaman değerli arkadaşlar olay mahkemeye intikal etmek zorunda. Olayı mahkemeye verdiğinizde yaklaşık bir sene kadar sürmektedir. Mahkeme yoluyla aile bütünlemesi yapılmaktadır. Bunun şu an Almanya'da Yani 4-5 örneğini bizzat şahidim, gördüm, duydum. Yani gördüm demeyeyim de kısmi görme engeliyim çünkü. <laughs> Bundan dolayı mahkeme yoluyla aile bütünlemesi yapılabilmekte ve bu da bir sene kadar sürmektedir. Birincisi bu. Diğeri yani Schengen ülkesinde ise yapılması gereken bu. Ama bir yolunu buldu. Bir şekilde aile üyeleri bu süreci beklemedi. Çıktı geldi. Burada problem yok. Zaten aile başvurusunu yapar. İltica başvurusunu yaptıktan sonra eğer çocukluysa 6 ay içerisinde eşinin yanına gönderilecektir. Bu 2 gün de olabilir, 6 ay da olabilir. Yani çocuklu ailelerde ortalama 2-2,5 ay yani. Ve gelen eş, ret alan eşin dosyalarını da düzeltebilir. Diğer taraftan Türkiye'de ise ve pasaportta alamıyorsa, eş de ret almışsa durum nedir diye baktığımızda maalesef aile birleşimi gerçekleşmemektedir. Bundan dolayı bir yolunu bulup eşinin yanına gitmesi gerekmektedir değerli arkadaşlar. Peki diğer ülkelerde ise durum nedir? Yani geçmeden önce ancak Türkiye'deki eş ret alan eşi mahkemesi kabule gelene kadar Türkiye'de beklemek durumunda ya da beklemek durumunda değil de yani Türkiye'den ya çıkacak ya da neticeyi bekleyecek. Yani bir şekilde mahkemenin cevabının çıkması lazım. Mahkemeden cevap çıkmadığı sürece yapılacak işlem maalesef problemli. Yani burada çok ciddi bir tehlike karşı karşıya kalıyor olmanız lazım ve konsolosluğu inandırmanız lazım ki size aile birleşimi hakkı versin. Bu da yani çok zor gibi. İki, diğer bir şey de Schengen dışındaysa burada maalesef yine aile birleşimi verilmemekte. Yani henüz rastlamadım. Eğer pratikte tecrübeye sahip olanlar varsa lütfen bilgilendirsinler. Fakat şu yapılabilir. Eşiniz eğer Almanya'ya iltica etmiş ve Almanya vize vermiyorsa bir, ya da eşiniz Belçika'ya iltica etti ama Belçika vize vermiyorsa ya da Fransa'ya iltica etti, Fransa vize vermiyorsa aile de dağınık, yapılması gereken nedir? Değerli arkadaşlar, şunu yapmanız lazım. Diğer vize veren Schengen ülkelerden vize almanız lazım.
Örneğin eşiniz Almanya'ya iltica ettiyse Fransa'ya vizesi alabilirsiniz. Örneğin İtalya vizesi alabilirsiniz. Ve bu vizeyle de Almanya'ya gelip aile birleşimi yapabilirsiniz. Peki nasıl olur bu? Bir, eşiniz iltica ederek olur. İki, Duldung dediğimiz yöntemle burada kalabilir iltica etmeden. Duldung videomuzu izleyiniz lütfen. Bu şekilde yönetebilirsiniz olayı. Mümkün yani. Peki başka nasıl olabilir? Başka dediğimiz yani diğer Schengen ülkelerine de gittiğinizde aynı yöntem geçerlidir. Yani mesela Belçika'da ret aldınız. Eşiniz de Almanya vizesi ya da Hollanda vizesiyle Belçika'ya geldi. Ret alan eşin mahkeme süreci devam ettiğinden dolayı aile çoğunluğu da olsa Dublin prosedürü işlemeyecek ve o ülkede ilticanız devam edecektir. Örneğin Belçika'da ret aldınız, tek kişi, iki çocuk bir anne geldi eşin yanına, aile çoğunluğu ama hukuken mahkeme devam ettiğinden dolayı Dublin işlemeyecek ve iltica prosedürü Belçika'da devam edecektir. Mahkeme varsa burada aile çoğunluğu, aile büyüğü diğer kurallara bakılmamakta. Bugüne kadarki genel uygulama böyle karşımıza çıkmaktadır. Buna rağmen endişe ediyorsanız o zaman önce aile ya eş önce iltica eder, çocuklar bekler ya da çocuklar önce iltica eder, eş bekler. Böylelikle aile çoğunluğu da sağlanmış olur. Yani bu da bir yöntem tüyo olarak baktığınızda. Evet değerli arkadaşlar, ret alan arkadaşlar çalışma yöntemiyle de yani meslek eğitimi ya da çalışarak normal oturma çevirebilir. İlticası bir taraftan devam ederken çalışma yöntemiyle ya da meslek eğitimi yöntemiyle eğer oturum alabilirse, kimi ülkeler bu olanağı ve imkanı sağlıyor. O zaman çalışma ve oturum üzerinden de aile üyelerini yanına getirebilir. Burada temel kriter, eğer Schengen ülkesinde ise, Yunanistan gibi ülkede ise Dublin Transfer Dairesi'ne gidip başvuru yapıp, eğer aile bütünlemesine müsaade edilmiyorsa mahkeme yoluyla aile birleşimi gerçekleşir. Diğer aile üyeleri Schengen dışında ise başka Schengen ülkesi üyelere vize alarak eşinin yanına gidip iltica edebilir. Mahkeme süreci devam ettiğinden dolayı Dublin prosedürü işlemeyecektir.
Değerli arkadaşlar, sorularınız varsa Oktay Özdemir OO Twitter ve Instagram hesabımdan sorularınızı sorabilirsiniz. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Ancak lütfen bilgi paylaşımında cimrilik etmeyiniz. Değerli arkadaşlar, geride binler var mağdur. Yani iltica edip kenara çekilip ben kendimi kurtardım demeyin. Lütfen yaşadığınız tecrübeleri yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Makale yazarak bize gönderebilirsiniz. Ya da video çekip gönderebilirsiniz. Geride kalanları da düşünelim. Evet. Teşekkürler. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. İyi günler efendim.